Dünya dediğiniz abiler, aha benim şüreğim kadar. Abiler hayat dediğiniz ne kadar gülebiliyorsak o kadar. Boş verin ötesini, sallayın gitsin dünyayı. Paramız yoksa da haysiyetimiz var. Ey gözünü seveyim zeytinin, taze ekmeğin, çayın. Bakmayın benim de canım elbet çeker şöyle tereyağlı bir buçuk İskender. Yine de olsun kesmedikten sonra selamı bakkal ender. Bir de bizim takıma gol olmadıktan sonra ve de en kıyağından bir şarkı patlatınca Müslüm Baba. Ne gam ne tasa, ne fırtına ne de kar. Boş verin abiler. Paramız yoksa da haysiyetimiz var. Şimdi beni iyi dinleyin. Canımdan öte ve en kıymetli sevdiğim muhterem arkadaşlar. Durumum ortadadır. Hayat bana da sağlamına harbi bir çelme takmıştır. Nevrim dönmüş, midem bulanmış, gözlerim kararmıştır. Cümlenize olan cümle borç edevatım üç vakte kadar askıya alınmıştır. Ha biraz idare edebilirseniz eğer, ya bir de kahveci Nuri'den rica edebilirseniz, kesmezse tavşan kanı, günde üç bardak çayı, elbet bu feleğin paslı çarkı bir gün benim için de döner. Ve düşeş gelmese de gelirse eğer zarımız, mesela bir dubara ve hele dört cehar, işi kolayladık sayın. Ve de inanın ki abiler, paramız yoksa da haysiyetimiz var. Vay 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 vay. Dalgalan bakalım Kız Kulesi önünde dalgalar gibi kalbim. Hayıflan bakalım hiç kimselere belli etmeden, geceleri yorganın altında. Yazıklan bakalım, bu da reva mıdır hayatının baharında bir delikanlıya? Hep kısa çöpü ben mi çekeceğim? Hep bana mı denk düşecek çarkı feleğin iflası? Hep ben bileceğim, başkaları mı kapacak beş yüz milyarı? Hep ben sevip eller mi alacak Aslı'yı Leyla'yı? Batsın bu dünya sende mi Leyla? İtirazım var yalana dolana. Ve ben böyle dolana dolana, ellerim cebimde, dudağımda ıslığım, başımda eski alemlerin sarhoşluğu. Orhan Veli tadında basıp voleyi yürüyeceğim hayatın sonuna kadar. Hiç tasalanmayın abiler. Paramız yoksa da haysiyetimiz var. Son bir kere öpmek isterim gözlerinizden. Son bir kere sarılıp ağlamak geçer içimden. Ama vicdan yapıyorum sanırsınız diye korkuyorum. Vallahi içimden öpmek geliyor en kral arkadaşlarımı. Ayhan Işık'ı, Sadri Alışık'ı, Erol Taş'ı. Adamın gönlünü şarkılar söyleyip unutmak istiyor garibanlığı.
Adamın canı hesapsız dostlarını çekiyor, dalgasız dümensiz yoldaşlığı. Mahalle arasında gazozuna maç yapıp yenilmek çekiyor. Komşunun kızına mektup yazıp çarşamba pazarında el altından vermek çekiyor. Bazen sıcak ekmek, bazen seyyardan sabah poğaçası çekiyor. Adamın canı bağıra bağıra ağlamak çekiyor gece mehtaba karşı. Langadan hıyar, Beyoğlu'ndan adam çekiyor. Ne yalan söyleyeyim, biraz kırgınlık da var. Yine de boş verin abiler. Paramız yoksa da haysiyetimiz var. Dünya dediğiniz abiler, aha benim şu yüreğim kadar. Abiler, hayat dediğiniz ne kadar gülebiliyorsak o kadar. Boş verin ötesini, sallayın gitsin dünyayı. Paramız yoksa da haysiyetimiz var.